Üzerinde tıpın aşamadığı, tıpın bulamadığı,
Sen konuşmana devam et. Ben şöyle bir gideyim. Mehmet Ağa ne yapıyorsun?
Çağın ulaşamadığı her şey orada var yani.
Dinliyorsun değil mi?
<laughs> Hastası olanlara burada sizin aracılığınızla bütün Türkiye'ye duyurulur.
Köyümüzde çayda indirim de var.
Ben karışmam. Ben Reha Muhtar'a göndereceğim bu kaseti ona göre.
Çay kaçtı? Çay çek.
Bunu Reha Bey bilir. Bekir abi bilmez.
Kullanma tarihine bak, geçmiş mi?
Bizde öyle eski Tarihi geçmiş mal, hayat mal satmayız.
Son kullanma tarihine bak.
Ekmek ağacında.
Son kullanma tarihi iki sıfır bir
bin dokuz yüz doksan dokuz.
iki bin iki. Efendim daha biz e, iki bin iki sene önünden gidiyoruz.
İki sene hiçbir çayın kullanma Eyvah.
Bakınız marketimizde bak. Nasıl tarif etsem?
Yok, yok. Şöyle
Şu
Ali abinin terlik örneği.
Onu akşamları örüyor abi.
Babam böyle
Akşam örüyor,
Akşamlar örüyor.
Yani çok güzel bir şey avcı. Sen bilhassa av, ava meraklısın yani iyi olur. Dükkanımızı tanıtayım arkadaşlar.
Kaç kaç kaç.
Yani her ne kadar da böyle bir ücra köşede olsak, ücra bir köyde olsak.
Şeker de çıkardı.
Bizim bura çok mini bir market, süper market.
Mini market. Evet. Aman.
Önemli değil. Abicim şu bölüm züccaciye, reyonumuz, bardaklarımız.
Reyonumuz. Bir bardak var züccaciye.
Ondan sonra şu yukarı taraflar
Yakup, Yakup vallahi de billahi de içeride rakı şişeleri vardı.
İçeride mi?
Evet. Hatta sordum bunlar dedim ne şi- bu, bu eve girmemesi lazım dedim de dezenfekte oluyor falan dediler, bilmiyorum da.
İçeride Evet.
Üzerinde mi?
Evet. Senin.
Oğlum bu dişlerin ne senin dişlerin? Hı?
Ay, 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 beni çek benim.
Baba ne yapıyor?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun, nasılsın Bekir?
İyiyiz.
Ay, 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 ay.
Anne sen nasılsın?
Televizyon da çıktı.
Allah iyilik versin.
Evet.
Sen bir daha yukarıdaki eve koymayayım. Gör bakayım bir gel de bir göreyim hadi.
Sivilce var. Sivilce dolu.
Yalan. O ben sivilce mi de bir bak bakayım.
Anne öyle deme lan.
Tabii.
Ne?
Allah yarın bir güneş verse de böyle.
Suna abla, Suna abla. Ne yapıyorsun?
Dolduruyorum ben de. Çaycılık yapıyorum gördüğün gibi.
Çaylar işte orada.
Git adam şu yanını git bakalım.
Babam var. Baba ne yapıyor?
Allah'a şükür oğlum, bakıyor yorulmuş gibi halim var.
Biraz yorulduk ya.
Niye, ne yaptın ki?
Ahmet getir.
Direkt diktik.
Direkt mi?
Vay Eren. Kaynar.
Yordum.
Ona versin. Senin git şuradan diyorum. Şuradan git diyorum sana.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Git diyorum.
Ya acemi çek, acemi bak yeni gel. Çocuk şöyle gidecek lan. Bir yandan geleni de görmüyor.
Dayı namaz bitti, sen niye geldin?
Ben niye geldim?
Şuradan şöyle. Bir dakika çekelim şöyle.
Ya bir görev almışsın ha. Buna hoş geldin bayram bayram.
Can oluyor lan akşam.
Buna daha hoş geldin bayram bayram olsun ha.
Çantayı al Murat.
Nerede?
Ha.
Metin, gel lan biz gidelim. Camiye gidelim, şeye gidelim. Gel biz gidelim işte. Oraya gidelim. Mezarlığa gidelim.
Günaydın Rafet.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben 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 olalı bizim cami böyle kalabalık olmadı maşallah. Hakikaten her tarafı doluydu. Şu anda gençler yoğunlukta, ihtiyarlar arkada önde olduğu için onları henüz göremiyoruz. Maşallah. Evet, buradan çıktıktan sonra mezar ziyaretimiz var. Şu anda çekim devam ediyor.